Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, tığ işi güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için bebe yünü kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da 3 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza geçelim. Öncelikle model anlatımımıza zincirimizi çekerek başlıyoruz. İlk zincirimi şöyle sıkılaştırdım. Bunu saymıyorum. Ve üzerine çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimi hazırlıyorum. Siz de yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre zincirlerinizi hazırladıktan sonra üzerine modeli kurabilirsiniz. Göstereceğim bu modelle bebek battaniyesi yapmak isterseniz zincir uzunluğunu 1 metre ya da 1 metre 10 santim şeklinde hazırlayabilirsiniz. Zinciri çektikten sonra 1 metre ile ölçerseniz daha sağlıklı olacaktır. Evet, şimdi ben zincirlerimi şöyle bir miktar daha çekerek hazırlıyorum. Zincirimi hazırladım. Son çektiğim zincirden şöyle 1, 2, 3 tane daha üzerine zincirimi çektim. Bir defa ipi tığın üzerine alıyorum. Tuttuğum zincire dönerek burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen yanındaki zincire gelerek burada da ikili bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar her bir zincirin içine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Sadece ikili trabzan yaparak birinci sıramızı hazırlıyoruz. Evet, trabzanlarımızı yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Her bir zincirin içine birer tane ikili trabzan yaptım ve ilk sıramızı tamamlamış olduk. Bir üst sıraya geçerken kenarda bir tane zincir çekiyorum ve örgümü çevirdim. Hemen ilk trabzanın üzerine batıyorum. Burada bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki trabzana batıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne. Sıra sonuna kadar ikinci sırada her bir trabzanın üzerine birer tane sık iğne yaparak ikinci sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde birkaç tane yapmam gereken sık iğnem kaldı. Onları da birlikte yapalım. Şöyle bir sonraki trabzana da batıyorum. Bir sık iğne. Kenarda zincirimiz var. Buraya da batıyoruz ve bir tane daha sık iğnemi hazırladım buraya. İkinci sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bir tane zincir çektim ve çevirdim. Bir zincir çektikten sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen ilk sık iğnenin üzerine batıp burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Şimdi kenarda bir tane zincirimiz var. Hemen yanında da altta bir tane trabzanımız var. Alttaki trabzanın şöyle içinden geçiyorum ve buraya bir tane ipimi şöyle hafif uzatarak ikili bir trabzan yapıyorum. Yaptığım bu trabzanın arkasında kalan sık iğneyi boş bırakıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Arkayı boş bıraktıktan sonra hemen yanındaki sık iğnenin içine batıp burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir alta bir üste batıyoruz. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Trabzanın altındaki trabzana değil hemen yanındakiyle devam ediyoruz. Yani bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde devam ediyoruz. Şimdi buraya yaptık alt sırada, bunu boş bırakıyorum, hemen yanındakine geçiyorum. Tekrar buraya ipimi uzatarak bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum ve bir sonraki sık iğnenin üzerine ikili bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Alttan birinciyi bırakıyorum. İkincinin içinden ilmeğimi çıkartıp burada ikili bir trabzan daha yapıyorum. Arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Bir defa doladım ve bir sonraki sık iğneye batarak tekrar ikili trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Hemen alttan birinciyi değil ikinciye batıyorum. Modelin yanındakine değil bir sonrakine batarak devam ediyoruz. Burada ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında tekrar arkadakini boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir defa doladım. Alttan birinciyi boş bırakıyorum. İkinci trabzanın içinden bir tane daha ikili trabzan yapıyorum.
İp tığın üzerinde arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane ikili trabzan yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. Altındaki trabzanı boş bırakıyorum. Yani modelin yanına denk geliyor. Hemen bir sonrakine batarak ilmeğimi hafif uzatıyorum ve burada ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, üçüncü sırada da yapmamız gereken işlem bu kadar ve sıramızın sonuna kadar gösterdiğim şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda birlikte yapalım. Burada modelimi yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. Arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Bir sonrakine batıp ikili bir trabzan yapıyorum. İp tığın üzerinde altına denk gelen trabzanı boş bırakıyorum. Hemen bir sonraki trabzanın içinden şöyle ilmeğimi çıkarıp ikili bir trabzan yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. Kenarda, yani şu arkasına denk geleni boş bırakıyorum. Kenardaki sık iğneye batıp burada bir tane ikili trabzan yaptım ve üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi ilk modeli bitirdikten sonra ikinci model için tekrar bir zemin hazırlıyoruz. Kenarda bir tane zincir çektim ve örgümü çeviriyorum. İlk şöyle trabzanın üzerine batıp burada sık iğnemi yaptım. Ve sıra sonuna kadar her bir trabzanın üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Başlangıçta hangi sayıyla başladıysanız ve sık iğnelerde, trabzanlarda tekrar aynı sayıyla devam etmek zorundasınız. Yoksa modelinizde bir kayma olacaktır. 23 tane başladıysanız 23 tane tekrar yukarılara doğru devam ederken sayılarınız hep 23 olmak zorunda. Şimdi sıramızın sonuna kadar ikinci model için sık iğnelerimizi hazırlayalım. Evet, sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Birkaç tane yapılacak sık iğnem kaldı. Onları da birlikte yapalım. Şöyle bir sık iğne daha yaptım. Kenarda da bir tane sık iğne boşluğumuz var. Buraya da sık iğnemi yaptım ve arka yüzden de ikinci modelin birinci sırasını hazırlamış oldum. Şimdi bir üst sıraya geçerken tekrar bir tane zincir çekiyorum. Kenarlarda hep birer zincir çekiyoruz. İpi tığın üzerine alıyorum. Aynı zincirin boşluğuna, yani devamında biten sık iğnenin içine batıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kaydırmalı bir model olduğu için şimdi kenarda buraya trabzanı yaptıktan sonra hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. İkinci modellerde kenarlarda iki tane trabzanımız oluyor. Şöyle göstereyim. İki tane trabzan yaptık. Şimdi bu modellerin, şuradaki modellerin aralarına yerleştiriyoruz modellerimizi tekrar.
İpi tığın üzerine aldım ve iki model arasındaki boşluğa iniyorum. Şuraya, burada bakın kabartılı bir şekilde duruyor zaten, kendini belli ediyor. Bunun içinden giriyorum. Bir ilmek çıkarttım ve ilmeklerimi iki defa toplayarak bir trabzan yaptım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Bir sonraki sık iğneye batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar ip tığın üzerinde iki model arasına denk gelen tam şu ortaya batıyoruz. Bakın şurada kendini belli ediyor. Bunun içinden giriyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İp tığın üzerinde arkasına denk gelen sık iğneyi boş bıraktım. Bir sonraki sık iğnenin içine ikili bir trabzan yapıyorum. Bir dolu bir boş şeklinde devam ediyor. Hemen tekrar bu alta iniyorum. Modelin içinden bir ilmek çıkarttım ve ikili bir trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Arkasındaki sık iğneyi boş bırakıp bir sonraki sık iğneye tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. Evet, bu da bu şekilde devam edecek. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar sıra sonunu göstereceğim. Sıra sonuna geldim. Bir model yaptım. Bir tane trabzan yaptım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Şöyle iki modelin arasına şurada görünen kabartılı yerden bir ilmek çıkartıp ikili bir trabzan yaptım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Arkasındaki sık iğneyi boş bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. Ve buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Sondaki sık iğneye de bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci modelde kenarlarda ikişer tane trabzanımız oluyor. Birinci modelde bir tane trabzan yaparak devam etmiştik. Evet, şimdi ikinci modelimizi de hazırladık. Üçüncü modele geçerken birinci modelin tekrarını yapıyoruz. Tekrar buraya bir tane zincir çekiyorum, çevirdim ve sıra sonuna kadar her bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyoruz. Birinci modelin tekrarını bir kez daha göstereceğim. Sonrasında ikinci model ve birinci model hep aynı şekilde ilerleyecek. Şimdi ben sıra sonuna kadar sık iğnelerimi hazırlayayım. Evet, sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi yaparak tamamladık. Üçüncü modelin birinci sırasını sık iğne ile tamamlamış olduk. Bir tane zincir çekiyorum, çevirdim örgümü. İpi tığın üzerine alıyorum. Şimdi birinci modelin tekrarını gösteriyorum sizlere. Hemen ilk sık iğneye batarak burada bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bundan sonrası oldukça kolay. Her bir modelin üzerine yerleştiriyoruz modelleri. Burası birinci modelim. Hemen şöyle üzerine denk gelen kabartılı yer burası. Şöyle içinden girerek ilmeğimi uzattım ve bir tane ikili trabzan yaptım.
Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Arkasına denk gelen sık iğneyi boş bırakıyorum. Bir sonraki sık iğneye bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Tekrar bakın böyle iki model arasına ve alttaki birinci modelin hizasındaki ortadaki şu kabartılı olan yere içinden girerek bir tane ikili trabzan yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. Arkasındaki sık iğneyi boş bıraktım. Bir sonraki sık iğneye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Her bir modelin arasına, şurada gördüğünüz modellerin arasına şuralara birer tane model yerleştirerek devam ediyoruz. Şimdi üçüncü modelde biz birinci modelin tekrarını yaptık. Dördüncü modele geçerken de ikinci modelin tekrarını yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Bu modelimi de beyaz bir iple büyük bir parçada hazırladım. Sizlere fikir olması için oldukça sade ve çok şık bir örgü modeli. Çok da çabuk ilerliyor. Özellikle bebek battaniyesinde kullanabileceğiniz harika bir örgü modeli. Yelek ve hırkalarda da kullanabilirsiniz. Bere ve atkılarda kullanabilirsiniz. Şöyle modelimin hemen arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de çok temiz ve çok da güzel bir görüntüsü var. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.